Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın AK Parti'deki bakanlığı döneminde kendisine Fren Ali dendiğine ilişkin mütevazılık numarasına ben bile kanabilirdim yanıtını verdi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, AK Parti dönemi bakanlarından DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın Kanal 42'deki reaksiyon programında fotokopi çektiğimiz A4 kağıdını önlü arkalı kullanarak tasarruf ettiğimiz günlerde benim için Fren Ali demişlerdi. 125 bin makam arabası olan israf zihniyeti ise anca duvara tosladı. 11 yıl Hazine Bakanlığı yaptım. Hazinedeki makam odamdaki mobilya neyse devrettiğim günkü mobilya aynı oldu. Defalarca mobilya değiştirmeyi bilmez miydim? Şu mobilyanın iskeleti durdu. Kumaşı yıprandığı için sadece kumaşını değiştirdim ben, biliyor musunuz? Bunu Hazine Bakanı olarak böyle yönettim. Niye? Tasarruf ruhunu yukarıdan aşağıya bütün sistem görsün diye sözlerine sert sözlerle karşılık verdi. Varank, Busan'da Kore yemeği yiyemeyince kriz çıkaran, yurt dışında Mercedes harici araca burun kıvıran, Londra-Washington gezilerinde kalacağı otelin yıldız sayısıyla ilgilenen bir geçmişi olmasa bu mütevazılık numarasına ben bile kanabilirdim. Fren Ali ama neye? Sanayiye olmasın sakın ifadelerini kullandı.